Burası uzman çiftçinin ön yüzü. Burada tüm ürünleri, çiftçileri, tedarikçi firmalarını görebiliyoruz. Soldaki menüden tüm ürünlere tıklayarak ürün kategorisine ulaşıyoruz. Buradan herhangi bir kategoriye tıklıyoruz ve ilgili kategorinin ürünleri karşımıza geliyor. Örneğin çilek ürününe tıklayıp burada ürünü incele dediğimiz zaman çilek ürünün detayına girebiliyoruz. Burada hasat detayı ve işlem bilgilerini de görmekteyiz. Yine çiftçilerimize tıkladığımız zaman burada sistemdeki çiftçilerimiz görülmektedir. Burada çiftçiyi aradığımız zaman ismiyle hepsi gelmektedir. Örneğin Ruhi çiftçilerine bakalım, Ruhi isimli. Burada Ruhi isimli çiftçiler listeleniyor gördüğünüz gibi. Daha sonra soldaki yine menülerden tedarikçi firmalarına tıkladığımız zaman ilgili firmalar gelmektedir. Buradan herhangi bir butonu ürünler için tıklayınız butonuna tıkladığımız zaman o firmanın ürünleri karşımıza gelmektedir.